Ayaz'la biz köpek balığı macerasıyla oynayacağız değil mi? Dur anneciğim. Arabamız şimdi sudan yeni çıktığı için sarı renginden yeşil rengine dönüyor. Bu suda değişen bir araba. Rengi değişiyor değil mi? Aslında ilk aldığımızda kırmızı renkti ama suya sokunca yeşil oldu, sonra sarı oldu. Hiç kırmızıya geri dönmedi. Dur anneciğim, ayağın ıslanabilir. Bakın yavaş yavaş kendi yeşil rengine geri dönüyor araba. Arabamız yeşil rengine geri dönecek. Değil mi anneciğim? Yavaş anneciğim. Ömer Ayaz'cığım bırak anneciğim. Bırak onu anneciğim elinden. Heh. Onu öyle yaptığın için olmuyor, anladın mı? Hadi bak şimdi arabamızı buraya koyalım. Evet. Ay!
Ama çocuğu da yapmış.
Kurtuldu arabamız ya. Köpek balığı arabamızı yiyemedi. Tamam.
Cici.
Şimdi buraya koyalım. Bunun içinde de su var arkadaşlar. Bunu bu şekilde kaydırıyoruz. Sonra Ayaz çok hızlı bir şekilde vuruyor ama bu defa arabamız takla attı, kaza yaptı. Şimdi evet. Of, çok güçlü ama arabamız halının altına, koltuğun altına girdi. Oraya bir şey koyalım anneciğim bence, değil mi? Bir daha hiç girmesin. Şöyle koyalım. Ya da ay, ben bile korktum. Çok hızlı vuruyor benim oğlum ya. Oo, köpek balığı arabamızı yedi. Arabamızın rengine bir bakabilir miyim? <gasps> Arabamızın rengi sarı oldu. Birazdan yeniden yeşile dönüşür değil mi anneciğim? Ver anneciğim onu bana. Tamam. Hadi şimdi köpek balığının ağzını aç. Açalım. Tamam.
Ha bu.
Evet, o öyle. Oraya vurunca köpek balığının ağzı açılıyor. Bak gel bunu buraya koy yeniden. Hadi. Oy. Arabamızı kurtardık. Hadi bunu buraya koyalım. Ayaz başka arabalarını da getirsene oğlum. Onları da yapalım mı? Hadi oradan getir.
Hı hı.
Getir anneciğim hadi. Getir anneciğim başka arabaları.
Ben bunu. Biz bu işi. Bu onu.
Tamam. Onu yapalım. Getir anneciğim. Hani bakabilir miyim? Oo, çok güçlü ama olur mu acaba?
İçinde diyebilecek. Bakalım.
Bakalım bakalım o olabilecek mi?
Of oldu ama bence başka araba getirseydin daha iyi olurdu.
Bak, bak. Şimdi köpek balığının başını
Ay ağzına girdi evet köpek balığının.
ama bu yerde geçti.
Değişti mi? Ne renk oldu? Yeşil oldu değil mi?
Hı
Bak bu gemi değil mi anneciğim?
hı. Hı. Güneşte şişiyor.
Denizde gemi yüzüyor değil mi anneciğim? Başka araba getir istersen oğlum.
Bunlar burada dursun.
Tamam bunlar dursun, sen başka araba getir.
Hayır, bunlar durmasın. Bunu bir birazcık başının önünde oynayalım.
Başka araba getirir misin?
Hayır, başının
Ayaz biraz da masanın üstünde oynamak istedi. Değil mi anneciğim?
yarış diyorlar bunlar.
Hani bakayım anneciğim.
Yarış yapıyor, yarış diyorlar.
Bir sürü yarış arabası ya. Şunlara bakar mısın? Ne kadar güçlüler. Onu da oraya mı park edeceksin?
Hı hı.
Çok güzeller ya, değil mi anneciğim?
Evet.
Hangisiyle oynayacaksın? O ambulans da varmış. Hem bu ambulansın kapıları da açılıyormuş.
Yo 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 yo.
Ambulans öyle mi ses çıkartır?
Yo yo. Aha.
Polis?
Nani nani. Yo yo.
Bak arabamızın rengi yine yeşil oldu, gördün mü?
Hı hı. Ama bir.
Sudan çıkarttığımız için yeşil oldu. Ama böyle silince yeniden sarı olabiliyor arabamız bak.
Hı hı.
Değil mi anneciğim?
Hı hı. Ama bu bunu yiyeceğiz. Yiyeceğiz.
Ha, yeri orası mı onun?
Hı hı.
Pardon.
Demişi mami.
Evet.
Mami.
Evet o da mavi. Bunların ikisi zaten aynı araba, gördün mü? Bu da aynı gibi. Yok bu farklıymış. Maviler aynıymış.
Hı hı. Bunlar demiş, bunlar anneannemiz.
Aynı mıymış? İstersen buradan bir araba seçelim.
Bak bunlar acıcısı, bunu da acıcısı.
Onları köpek balığında yarıştıralım mı araba seçip?
Ama biz burada oynayacağız.
Burada mı oynayacağız?
Yo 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 yo. Hadi acısı atmış. Hemen gitmeliyim. Yo yo. Ama arabada mıydı?
Gelmedi mi?
Hayır.
Ne oldu arabaya? Böyle ters döndü araba. Ne oldu buna?
Yo yo.
Adımı aldı. Şimdi diyor.
Adamı aldı. Ha, kaza yaptı.
Iyo iyo.
Nereye götürüyor şimdi?
Omi omi yaşa inadidap.
Ambulans nereye götürüyor adamı?
Iyo iyo. Açanıya.
Hastaneye mi?
Iyo iyo iyo.
Ne yapacaklar hastanede adamı?
Iyo iyo. Yaşa inadidap.
İğne yapacaklar, anladım.
Iyo iyo iyo. Daddy tamışa.
Geldik mi? Şimdi ne yapacağız peki?
Şimdi süreceğiz.
Ne yapacağız anlamadım.
Süreceğiz.
Süreceğiz. Arabayı mı süreceğiz? Tamam.
Araba nasıl gidiyor ya?
Ve çok hızlı gidiyor ya araba. Ama çok hızlı gidersen kaza yapabilirsin değil mi?
Hayır, var tamam.
Yaparsın bence, yavaş gitmelisin.
Ah, tamam yavaş git. Bak sadece ama daha gidiyor, bu da daha gidiyor.
Evet, bunu da yarıştıralım mı? Hot Wheels'da ister misin?
Hayır, başta oynayacağız.
Ha, masada oynayacağız, anladım. Ayaz küçük arabaları çok seviyor.
Hayır, ben bunu istiyorum.
Ha, onların ikisini mi seviyorsun? Bunları sevmiyor musun yani?
Hı hı.
Bunları sevmiyorsun öyle mi?
Bunu istiyorum.
Ha, seviyorsun, anladım, tamam. O da polis arabası değil mi?
Hı?
Onlar, onlar. Başka hangisi onun takımıydı? O. Başka hangisiydi? Hangisiydi?
Hiç burada da.
Bak bu anneciğim bu kadar değildi. Bir de bu vardı. Biz bu beş tane arabayı takım olarak aldık değil mi?
Hayır, biz ama böyle artık.
Bu kadar aldık. Anneciğim beş tane aldık. Bunları takım olarak aldık.
Başta.
Ayaz bunları çok seviyor değil mi anneciğim?
Hayır, evet.
Oo, çok güzelmiş bu arabalar.
Düdüt.
Harikaymış.
Düdüt.
Düdüt. Düdüt. Hoppa yaptı değil mi orası anneciğim? Orası kırılmış masamız.
Çocuğu da gibi.
Oo, arkadan yardım etti, kurtardı arabayı değil mi?
Hı hı.
Ben bu arabanı da çok seviyorum senin, biliyor musun?
Ah, bu da gibi. Bu.
Bak bu araban da çok güçlü, çok güzel.
Bu da adını çocuğu.
O da kendini kurtardı.
Oo, o da kurtardı. O da polis arabası değil mi anneciğim? O da üstü açık araba. Onu da ben çok beğeniyorum. Hatta bak burada başka üstü açık arabamız bir daha var.
Hı hı.
Gördün mü?
Hı hı.
Çok
Oo.
çok güzeller değil mi oğlum? Ne yaptı onlar? Takla attılar şimdi.
Hayır düştü.
Düştüler mi?
Yo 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 yo. Nani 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 nani.
Hmm.
Nani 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 nani.
Polis ne yapmaya gidiyor? Yakalamaya mı gidiyor arabaları?
Hayır.
Ee, ha kurtarmaya gidiyor.
Çocuğa gidiyor.
Anladım. Kaza olmuş. Ambulans gelmiş. İnsanları bindirdin mi anneciğim? Ambulansın içine. Nereye götürüyorsun şimdi?
Şimdi burası oysa bu işe çiçiyorum.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam anneciğim.
Yo yo yo. Hadi hadi gidiyor.
Adamı aldı gidiyor.
Peşi ay hadi.
Bir sürü mü adam aldı?
Hı hı.
Anladım.
Süt araba.
Öyle mi?
Yo yo yo. Daddy.
Geldik. Hadi hastanede insinler, doktorlar alsınlar adamları, iyileştirsinler değil mi?
Ama yaşa daddy.
Ha geldin, anladım. Hadi artık arkadaşlarına güle güle der misin? Öpücük atar mısın?
Hayır aç daddy.
Biraz daha mı çekelim?
Hı hı.
Ama artık hadi. Hadi güle güle arkadaşlar. Bay bay de. Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın. Hoşça kal.